Gayrimeşru çocuğu İsrail yine yapacağını Ramazan'ın son 10 gününde yapmaya başladı. Bugün Şanlıurfa İnfakder ve bazı sivil toplum kuruluşlarıyla beraber zalim ve kafirlerin yeryüzünün ilk kıblesi olan Mescid-i Aksa için şu anda bir basın açıklaması yapacağız. Allah ümmetin birliğini ve dirliğini nasip ve müyesser eylesin diyerek basın açıklamamıza geçiyoruz. Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılmasıyla parçalanan İslam ümmeti, emperyalist zalimlerin her türlü hile, fitne ve zulme maruz kalmıştır. Asırlarca intikam alma hevesiyle tutuşan bu zalim, küresel zalimler yeryüzünde hiçbir kutsala saygı göstermeden Müslümanlara hayat hakkı tanımamıştır.
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail!
Kurulduğu günden beri İngiliz ve Amerika'nın sınırsız desteğini arkasına alan katil, Siyonist, terörist devleti İsrail, Filistin'de tüm dünyanın gözü önünde akıllara durgunluk veren katliamlara devam etmektedir. Siyonizmin maşası olan Birleşmiş Milletler'in ufak tefek kınamalarına aldırış etmeden Filistinlilerin evlerini gasp etmekte, ekinlerini yakmakta, direnenleri ise katletmektedir. Her sene olduğu gibi bu sene de Ramazan ayında Gazze'ye saldırganlığı alışkanlık haline getiren Siyonist İsrail, Mescid-i Aksa'da ibadet eden Müslümanlara saldırarak yine provokasyonlarıyla tüm İslam alemine adeta meydan okumaktadır.
Hayber Hayber ya Yahud! Hayber Hayber ya Yahud! Hayber Hayber ya Yahud! Hayber Hayber ya Yahud! Hayber Hayber ya Yahud!
Mescid-i Aksa Müslümanların yaklaşık olarak 16 ay boyunca yönelerek namaz kıldığı ilk kıbledir. Mescid-i Aksa Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın İsra ve Miraç hadisesi sırasında İsra kısmında Miraç'a yükseldiği, Miraç kısmında ise göklere yükseldiği ve çevresi Allah tarafından mübarek kılındığı kutlu bir yerdir. Katil Siyonist İsrail, Müslümanlara üstünlüğünü kabul etme ve Hayber'in katliamını almak için Mescid-i Aksa'yı yıkmak ve yerine kendilerinin icat ettikleri Süleyman Mabedi'ni inşa etmek istemektedirler. Şu anda kahraman Filistinli kardeşlerimizin canı, kanı ve namusu pahasına korumaya çalıştığı Mescid-i Aksa sadece Filistinlilerin değil, tüm Müslümanların ortak kutsalı ve itikadi meselesidir.
بالروح بالدم نفديك يا أقصى. بالروح بالدم نفديك يا أقصى. بالروح بالدم نفديك يا أقصى. بالروح بالدم نفديك يا أقصى.
Yeryüzünde bir tek Müslüman kalıncaya kadar katil, Siyonist terörist devleti İsrail ve onu destekleyen tüm zalimler emellerine ulaşamayacaklardır. Kanımızın son damlasına kadar tüm imkanlarımızla kahraman Filistinli kardeşlerimizin yanında olacağımıza buradan haykırıyor ve diyoruz ki ey katil devlet, ölünceye kadar biz Filistin'i savunmaya devam edeceğiz. Arap devletleri ve Arap devletlerinin başkanları adeta terör devleti İsrail'e kölelik yapmakta ve yapılmış olan zulme sessiz kalmaktadırlar. Yeryüzünde mazlumların hamisi bir tek Türkiye kalmıştır. Yüzyıllardır köklü devlet geleneği olan Türkiye devletinin bir an önce bu olaya el atarak Mescid-i Aksa'ya sahip çıkmasını, gerekirse Mehmetçiği Kudüs'e göndermesini, yollamasını, terörist devlet İsrail devletine haddini bildirmesini talep ediyoruz.
Tekbir!
Allahu Ekber.
Tekbir!
Allahu Ekber.
Tekbir!
Allahu Ekber.
Tekbir!
Allahu Ekber.
Yaşasın Filistin! Yaşasın Mescid-i Aksa! Yaşasın küresel intifada! Değerli kardeşler, basın açıklamamız sona ermiştir. Katılımınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Emniyet güçlerimize de hasreten teşekkür ediyoruz. Emniyetimizi aldığından dolayı Allah razı olsun. Rabbim Filistin'imize yardım etsin. Allah-u Teala ümmetin birliğini ve dirliğini bizlere nasip eylesin. Zalim ve kafirlere fırsat vermesin. Bütün Müslümanları yek vücut haline getirsin ki bu zalimlere ve kafirlere bizler Müslüman olarak, mümin olarak canımız ve kanımız pahasına Filistin'e, Mescid-i Aksa'ya sahip çıkacağımızı buradan bütün dünyaya ilan ediyor ve Allah hepinizden razı olsun diyorum.